Herkese merhabalar. Bugün sizler için hem sabah kahvaltılarınızda hem de sahurda hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif hazırladım. Yapımı oldukça kolay, lezzeti olay bir tarif. Buyurun nasıl yapmışım hep birlikte izleyelim. Öncelikle 4 tane patatesim var. Eğer patatesleriniz çok büyükse 3 tane de yeterli gelir. Bütün patateslerimizi bu şekilde rendeleyelim. Rendeledikten sonra suyunu sıkıyorum ben. Patates çok sulanan bir sebzedir. Mutlaka patateslerinizin suyunu sıkmanızı öneriyorum. Küçük bir kaba patateslerimi alıyorum. Evet, patateslerimi kabıma aldım. Üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Dilediğiniz baharat kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı kırmızı pul biber kullanıyorum. Pul biber ve karabiber patates çok yakışıyor arkadaşlar. Dilerseniz hiçbir şekilde baharat da kullanmayabilirsiniz. Patateslerim hazır. Bir kenara alıyorum. Diğer malzemelerimi geçiyorum. 2 adet yumurtamı kaseme aldım. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 tane taze soğan, 6-7 dal maydanoz ekliyorum. Dilerseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. Şöyle iyice karıştırıyorum. 1 su bardağı süt ekliyorum. Eğer evinizde süt yoksa 1 su bardağı yoğurt da kullanabilirsiniz. Her ikisi de bu tarife uygundur. Üzerine unumu ekliyorum. 5 yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Ve 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bu malzemelerimi şöyle iyice çırpıyorum. Evet, sosum hazır. Tavama 1 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum.
Şöyle fırçayla her yerine yağlıyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde hiç yağ kullanmadık. Sadece bir kaşık yağla bu güzel kahvaltılığı hazırlıyoruz. Hem çok hafif hem de çok güzel bir tarif. Patateslerimizi bu şekilde tabanına iyice bastırarak yayıyoruz. Bastırmanız çok önemli. Kesinlikle bu şekilde iyice bastırmanızı öneriyorum. Tavanız kızgın olmasın. Kızgın olursa bastırırken yukarı yukarı kalkar. Zorluk çekersiniz. Bu şekilde bütün tabanına iyice patatesle kapladım. İnanın bu tarifi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Eğer denerseniz de yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sosumu şöyle kenarından başlayarak sosumu döküyorum. Bütün bu malzemeleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Çünkü iki tane çörek yapacağız. Şöyle sallayalım. Her yerine eşit bir şekilde gelmesini sağlayalım. Kısık ateşte üzerini kapatıp altı kızarana kadar pişirelim. Ocağınızın altı lütfen çok yüksek ateşte olmasın. Kısık ateşte olsun. Şöyle altını sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Bir 5 dakika daha altının kızarmasını bekleyelim. Evet, altı çok güzel kızardı. Tam istediğimiz gibi bu şekilde olacak arkadaşlar. Yağladığım bir tepsimi üzerine kapatıyorum ve tavamı ters çeviriyorum. Ben riske girmek istemedim. Spatula ile de çevirebilirdim ama riske girmek istemedim. Bir kaşık tekrar yağ ekliyorum. Tekrar aynı şekilde çöreğimizin altı kızarana kadar pişiriyoruz. İnanın 5 dakikada olabilecek bir tarif. Video çektiğimiz için tabii ki 5 dakikada bitmesi mümkün değil. Video çekmeden yapsaydım 5 dakikada gerçekten biterdi. O kadar diyebilirim. Birinci çöreğimiz pişti. İkinci çöreğimizi de aynı şekilde biraz önce dediğim gibi malzemeleri ikiye ayırıyoruz. İkinci çöreğimi de hazırladım.
Evet. Diğer çöreğimizin üzerine alıyorum sıcak sıcak. Unutmadan da söyleyeyim, tava seçimini lütfen yanmaz, yapışmaz olmasına özen gösterin. Evet, çöreklerimiz hazır. Dilimleri kesiyorum. Videomu buraya kadar geldiyseniz eğer, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size bildirim olarak gelecektir. Hepinizi şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum çöreğimi. İnanılmaz güzel oldu gerçekten, yumuşacık. Şöyle yoğurtla servis edeceğim. Tekrar yakından göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşacık. İçi de pişti. Kesinlikle aklınızda soru işareti kalmasın lütfen. Tadına da bakmak istiyorum sizler için. Nefis bir çörek tarifi hazırladık. Tam da Ramazan ayı yaklaşmışken sahurda yapabileceğiniz en kolay ve en basit tarif diyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için elimden geldiğince çok az malzemeli, çok kolay yapabileceğiniz tarifler sunmaya çalışıyorum. Eğer ki aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız oradan görerek sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bu güzel tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.